Zerre iyi his yok içimde moruk. Zerre. Oğlum Del Piero falan ver ne olur. Fransa. Bunlar benim canımı yakar. Tolga bro, ne diyorsun? Aga Sanchez iyi ama bunu ben oynamam ama manyak satsları var bunun da moruk ya. Moruk çok dehşet oyuncular veriyorum. Şimdi bok çıkacak bu SBC'den. Ondan sonra gel uğraş. Yaptım moruk. Kıç kısmetten çıktı aga. 85'li takım istiyor. 85'li takım. Dur bir lan bunları vereyim ya. Oğlum elimdeki bütün iyi kartları veriyorum ama ya. Yedek olan. Oha, 82'li bile koysak oluyor. O zaman dur bir. 82'li. Şu Valbuena'yı vermek istemiyorum moruk. 84'lü oyuncu var mı? Vardır tabii ki. Özil. Özil'i alalım. <clears throat> Özil 85. Yanlış yaptım. Ne yaptım lan? Ne yapacaktım lan ben? Ortalık karıştı. 84 oluyor mu? Olmuyor. Yapma be. 86'lı oluyor mu? 86 kesin oluyordur ya. 86'lı oluyor ama satın almam lazım. 86. Ama bunu da vermeyeceğim. Buraya dur bir o zaman buraya Özil'i Gündoğan'a atalım. 60 60 yaparız ya. Buraya o zaman Team of the Week 86'lı mı lazım bana şimdi? 85'li kartım var mı lan? 85'li oluyordur belki. Aynı swaplarda ben de Dalglish'i alacağım. Tek onu yapacağım ya. 16 yapıp bırakacağım. Bu ay direkt 12 yapıyorum. 10 yaptım bile galiba. 9 mu yaptım? Ha, 85'li de oluyor. O zaman buraya Team of the Week Premier Lig'den alalım bir oyuncu. Team of the Week Premier League. 85'li. Team of the Week Premier League 85'li. CM'de olursa çok memnun, müteşekkir olurum. Kim var ki 85'li? Gündoğan falan var mı? Ucuza kim var moruk? Bir yerden bakabiliyoruz mu? Ucuz. Şey Futbin'den.
Aga 85'li yok mu biri ya? Hadi. Nasıl yok moruk, yok mu ya? 85, aha var. Jorginho güzel, bu ucuzdur da. Bunun Şampiyonlar Ligi kartı var mı? Neyse böyle yapalım. Henderson bu da ucuzdur bro. Aldık 27'ye. O zaman bir tek takıma para vereceğiz moruk. Bedava yaptık ama moruk iyi kartlarımı verdim ama ya. İçim cız etti şu an yani. Bütün kartlarımı verdim moruk ya. Nerede lan? İyi bir şey çıkmazsa var ya. Oğlum bu pekler ne lan? Henderson 23K mı? Right. O zaman sıç yanlış yaptık. Olsun boş ver ya. Kimya olmuyor ama lan çıkarın bir kimya işte ya. Hop oluyordu böyle. Dur bir kim veriyoruz burada? Burada da buna içim yanıyor moruk. Ama kullanamıyorum. Aga bütün iyi oyuncularımı veriyorum ya. Moruk benim şansıma Inzaghi falan çıkar. Yavaş girdi. Of biraz yüksek verdi. Neyse walkout değil ama. TS. Kaçlık bu? 84. Neyse kullanırız bunu. Aha sonuncusuna geldik. Bunu işte burayı satın almam lazım moruk. Burayı alacağız. Resmen oyuncu bırakmadım ya. Aslında şu Guardiola'yı da versem çok iyi olur. Bir alalım. Zaten oynamayacağım. Çöp. Şu 84'leri bir toplayayım da. Kimleri alsam moruk yüksek? Vertonghen, Alex, Vertonghen. Alderweirel'le Vertonghen'ı alayım. Ya da direkt 85'lere mi yükleneyim? Ya da bir iki tane yüksek mi alsam? Ne yapsam ya? Ya direkt Futbin'den mi bakayım ya? Bilemedim moruk. Çünkü yüksek alsam elimdeki bu 84'leri de kullanabilirim. Yoksa fazla 85'li oyuncu almam lazım. 84'lü de bayağı bir varmış elimde ya. Dur bir şimdi bunları diziyorum ama. Ben, ama şey Team of the Week de la. Neyse Alderweirel'le şey alayım o zaman Team of the Week'i de ucuz alırız ya. Aga pahalı ya. 30-40K 87'li kart. Pahalı değil mi lan? Mayak Alderweirel'le Vertonghen'ı alır direkt. Hem öyle kimya da olur. Ah ah güzelim oyuncuları verdim be. Ah ah ulan güzel bir şey çıkmazsa var ya. Oğlum çok iyi oyuncu verdim var ya. Çok fazla iyi oyuncu verdim. Bir 84'lü Team of the Week alayım ama kimi?
Oğlum kalecim yok mu lan benim başka? 84'lü. Bu çok kötü. İndiriyor kimyayı, yok ya. Ne alaka lan? Oo, öyle kimya tamam. İyi o zaman. Bir tane kaç dedik? 84 mü dedik? Aynen. 84'lü Team of the Week lazım bize. Premier Lig'den alalım. 84'lü. Kimi alıyoruz? Henderson mı? Henderson kaçlık ya ama? 84. Demin 85 lira dedin. 84'lü kim var? Henderson 84 mü? O zaman onu alalım. Jesus pahalı oyunculardan. Aha, McGinn. Daha ucuzu var mı? Yoktur ama ya 84. McGinn'i alayım ben. Yanlış yazmadım değil mi? John McGinn. John McGinn. Oh, oh. Bunun bir de bu kartı da mı var? O kötüymüş. Araya karışmasın. İyi ki hızlı davranıp almadım ha. Evet, sona yaklaştık beyler. Sona yaklaştık, başım ağrıdı yine. Ben niye bu SBC'ye girdim moruk? Nereden girdim ben bu SBC'ye ya? %100 hiç böyle gıttım yani, böyle zerre şey yok moruk içimde. Hiç iyi his yok. Böyle zerre yok. Aha, bu da yetiyor. Of. Moruk. Resmen yaptım lan. Oğlum ben bunu niye yaptım? Önce bunu açalım. Lanet olsun, ben bunu niye yaptım? Biriniz de dur demedi. Oğlum şimdi Ferdinand falan çıkarsa sıçarım. Van der Sar da çıkarsa sıçarım. Satamıyorum çünkü. Resmen atarım çöpe direkt oyuncuyu. İşte o zaman açıyorum beyler. Açtım moruk. Çöp çıkacak moruk. Zerre iyi his yok içimde moruk. Zerre. Oğlum Del Piero falan ver ne olur. Fransa. Makelele. Oğlum Vieira ver. Makelele mi lan? Desailly. Oo. Oo, bu güzel. Ya da kaç para oğlum bu? Yok lan, bu galiba pahalı değil o kadar. Ya da yok lan, pahalıdır bu. Desailly çıktı lan. Para ediyor mu lan bu? Fiyatına nasıl bakıyorum bunun? 600K tek. Olsun.
Fena değil lan. Vallahi fena değil ha. Daha da iyi olabilirdi ama daha da kötü de olabilirdi. Aga Desailly idare eder. Ama Kante'yi satacağım o zaman. Kante'nin yerine kullanmam lazım bunu. Ama pası çok kötü moruk. Ama mecbur kullanacağım moruk. Ne yapayım? Şampiyonlar Ligi Kante'yi satacağız o zaman. Aga Kante'den ben ama memnundum ama yok moruk, ben onunla da oynarım ya. Ya da ama Sissoko'yu satamıyorum ki. Neyse bir deneriz. Ama Kante'yi satacağım. Mecbur. Var mı lan 700k'ya?
Amazing new music added daily, and one solo license that covers everything.
Ben 680 aldım ha bunu. Oo, 700'e de var.
Artlist is the music licensing platform for all creators.
O yok. En ucuzu 698, 695. Ben de 695'e mi koyayım? Moruk bilmiyorum ya. İyi oynar mı ki?
Gemahlen. Ganz einfach auf Knopfdruck.
Yarına kadar koyalım. Biriniz kliplesenize bro. Ya da dur ben mi klipleyeyim? Mateus mu bro? Mateus pahalı ya. Çok pahalı bro. Olsun moruk. Böyle yine CDM oynar. Ya CM'de oynar, ben 4-2-2-2 oynuyorum ya. Neredeyse zaten defans oynuyor. Ama pası kötü. Pace bir de pas. Ama fena değil. Kısa pası 81. Uzun pası 78. İyi değil ama fena da değil yine moruk. Ne vereyim moruk buna ya? Aslında Icon da lazımdı moruk kimya için. Bu iyi oldu aslında. Ne vereyim bro ya? Ne diyorsunuz? Desailly'e. Dur bir pozisyonunu yapacaktım, doğru unuttum. Şaşırdım. CDM, CM. 9, 10. Dur bir takımda şimdi kim? Baksana moruk. Moruk hepsi takımdaydı bunların. Hepsini dehledim ya. O değil, ben forvete Quaresma'yla David Villa'yı alıyordum lan. Şimdi Valbuena şutu kötü kalır. Shevchenko aslında çok kötü ama. Aga SBC bu yükseltmeyi de yapacağım. Ama şu an tam 11 kartım var ama tam bu 3 oyuncuyu vermek istemiyorum moruk. Hadi Mahrez'le Alexander Arnold'u da geçti ama Volka'yı vermek istemiyorum ama. O değil de Desailly'e ben şimdi ne vereyim? Katalist mi versem pas için ya da Shadow mu direkt gümleteyim buna? Anchor verilmez buna. Çünkü gücü falan 90 zaten. Zıplama gücü zaten önemli değil. Kondisyona zaten vermiyor. Ya Shadow ya Katalist moruk. Ne diyorsun game'e? Katalist mi versem? Oğlum bunun çevikliği de hiç yokmuş ya lan. Yeni görüyorum ha. Oo, buna engine verim ben o zaman. Buna engine vermem lazım moruk. Buna engine vermem lazım bro. Olmaz. Engine'im var mı? Var.